Dizinizde menisküs yırtığım var. Hemen ameliyat mı dediler? Hayır. Her yırtık her zaman ameliyat gerektirmez. Menisküs diziniz içerisinde yastık gibi çalışan şok emici bir yapıdır. Dizin hareketini kolaylaştırır, yükü dengeli dağıtır. Her dizde iki tane bulunur. İç menisküs ve dış menisküs. Ama bu yastığın her bölgesi aynı şekilde iyileşmez. Dış kısımda daha çok damar vardır ve bu bölge daha kolay toparlanır. Menisküs yırtıklarının birçok tipi vardır. Bunlar uzunlamasına olabilir, yatay yırtıklar olabilir, yana doğru uzanan radyal yırtıklar olabilir, kompleks yırtıklar olabilir veya halk arasında kova sapı denilen yırtık tipleri olabilir. Bazıları dizde kitlenme yapar, bazıları sadece yürürken ağrıtır. Yani herkesin yaşadığı şikayet farklıdır. Çözüm de buna göre farklı olmalıdır. Her yırtık ameliyatla tedavi edilmez. Özellikle şu durumlarda çoğu hasta kendiliğinden toparlar. Eğer genç yaştaysa, yırtık iyi kanlanan dış kısımdaysa, yırtık küçük ve sabit bir yırtıksa ve günlük hayatınızı etkilemiyorsa ameliyat olmanız çok da elzem değildir. Burada sadece biraz dikkat etmeniz yeterlidir. Egzersizler, kas güçlendirmeleri, gerekli hallerde dizlikler ve yaşam tarzı düzenlemeleri genellikle yeterli olur. Bazı durumlarda enjeksiyon seçenekleri de konuşulabilir. Ama bazı durumlarda cerrahi gerçekten gerekebilir. Özellikle diziniz kilitleniyorsa, ağrınız giderek artıyorsa, kova sapı gibi büyük bir yırtıksa ve bu yırtık hayat kalitenizi ciddi şekilde etkiliyorsa burada cerrahi iyi bir seçenektir. Ama burada da tek seçenek yoktur. Menisküs tamir edilebilir, gerekirse kısmi olarak temizlenebilir veya yeni nesil biyolojik onarımlar yapılabilir. Menisküste cerrahi gerektiğine karar verirken bunu sadece M R raporuna bakarak yapamayız. Burada yaşınız, aktiflik seviyeniz, şikayetleriniz, yaşam kaliteniz bunların tamamı birlikte değerlendirilmelidir. Yani her hasta farklıdır, her yırtık da öyledir. Menisküs yırtığı duymak gözünüzü korkutmasın. Ameliyat tabii ki bir seçenek olabilir ama tek çare değildir. En doğru yolu birlikte sizi dinleyerek, muayene ederek bulmak gerekir. Her yırtık ameliyat gerektirmez, her tedavi kişiye özeldir.